Sanat hakkında. Sanat, insanın tabiat ve çevre karşısında duygu ve düşüncelerini renk, çizgi, biçim, ses, söz ve ritim aracılığıyla şahsi bir biçimde yansıtmasıdır. Sanat, duygu ve düşünce arasında iç içe geçmiş bir bağlantı olduğu gibi, öğrenme ve gelişim sürecinin de etkin bir yardımcısıdır. Sanat, bireyin sosyal ilişkilerini ayarlamasını, işbirliği ve yardımlaşmayı, doğruyu seçme ve ifade edebilmeyi, bir işe başlayıp bitirme sevincini tatmayı, üretken olmayı sağladığı için gereklidir. Sanat, bir milleti başka milletlerden ayıran, bir milletin güzel bulma tarzını ortaya koyan kültür unsurudur. İnsanoğlu, sosyal ve ruhi ihtiyaçlarını söz, ses, renk, ışık, şekil ve anlayış zevkinin toplamı olan sanatla karşılar. Sanat, önemli bir iletişim kurma aracıdır. Sanat faaliyetlerinde bulunmak, hayatı güzelleştirir. Bu suretle sanat, insanda var olan yetenekleri gün ışığına çıkartır, bunları harekete geçirerek kendine güven duygusunu artırır. Sanat, insanın geçmişi, bugünü ve yarını arasında bağlantı kurmasını sağlar. Ona kendi kültürel geçmişini tanıtarak ondan önemli ölçüde yararlanmasına vesile olur. Sanat uğraşları ruhen tedavi edici özelliklere sahiptir. İnsan hayatının bütün seyrinde bir yaşam değeri olarak sanatın izleri görülür. Hayata gözlerini açtığı andan itibaren gördüğü renkler, kavradığı biçimler, idrak ettiği formlar ve hacimler hep bu çizginin yansımaları olmuştur. Giydiği kıyafetin, yaşadığı mekanın, dolaşıp gezdiği çevrenin ve daha birçok unsurun yarattığı duygular içerisinde insan, toplumda şekil alacak ve bir biçime girecektir. Bu biçimlenme, temel manada bir algı ve duygu içerisinde gerçekleşecektir. Tarih öncesi çağların mağara duvarlarındaki resimleriyle birlikte insan hayatına giren, insanın acılarını, umutlarını, korku ve daha pek çok duygularını ifade etmede yararlandığı bir ana tema oluşturur sanat. Bu yönüyle insanların sözlü anlatımlarından çok daha önceleri dünyada yerini almış bir gerçek haline gelmiştir. Güzel sanatlar, kişisel gelişimde güçlü ve etkin bir eğitim aracıdır. İnsanlar arasında estetik duyarlılığın kazanılması, ortak davranışların geliştirilmesi, ortak beğeni kazanımı, güzeli arama gibi değerlerin elde edilmesi hep bu yolda gerçekleşebilecektir. Toplumda nitelikli insanların yetişmesi, çevreye, ülkeye faydalı, verimli insan profilinin oluşması, yaşadığı hayattan haz alma, duygularının gelişmesi yine güzel sanatların getirdiği olumlu sonuçlardır. Profesör İlhan Özkeçeci. Kısaltılmıştır.